Atakent'te gezimiz devam ediyor sevgili izleyiciler. Bölge yazlık bölgesi olduğu için bununla ilgili de inşaat firmaları hızlı bir şekilde ilerliyor burada. E, efendim şimdi de e, bulunduğumuz nokta yine güzel ve çok başarılı bir inşaat firması. Sarı Alioğlu Asansör Mühendislik ve İnşaat aynı zamanda. Şimdi inşaat ortaklarından İsmail Arslantürk yanımızda. İnşaatla ilgili bilgiler alacağız, yazlıklarla ilgili bilgiler alacağız. Dilerseniz şimdi İsmail Bey'e mikrofonumuzu uzatalım, bilgiler alalım diyoruz. Merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar efendim, teşekkür ediyorum. Sizlere sormalı.
Çok teşekkür ediyoruz. Bizi böyle sıcak karşıladığınız için de teşekkür ederiz. Mersin bölgesinde ne zamandan beri Sarı Alioğlu İnşaat kurulmuştur?
seksen dokuz yılında aslında başlamıştık biz inşaat firması olarak ama doksan üç yılında Sarı Alioğlu Mühendislik Hizmetleri Ticaret Limited Şirketi olarak firmamız asansör konularında ağırlık verir ve aynı zamanda da inşaat firması olarak da inşaat yapmaya devam eder.
İnşaat yapmaya devam ediyorsunuz. Ee, önce o zaman asansörle ilgili biraz bilgiler alalım. Ee, bölgede e, yani Mersin bölgesinde mi işte e, çalışıyorsunuz? Başka yerlere, illere hizmetiniz var mı?
Efendim ben şöyle söyleyeyim, e, asansör olarak firmamız e, aslında Silifke'de kurulmuş olan bir firma. E, ofisimizin e, ana merkezi Silifke. E, Kıbrıs olmak üzere e, Kıbrıs'taki devlet hastaneleri e, ve e, askeri lojmanları da dahil olmak üzere Türkiye'de de e, Ankara'da dahil olmak üzere muhtelif kentlerde de asansör e, imalat ve montajımız devam etmektedir.
Çok güzel. Peki hangi bölgelerde inşaatınız var? Bununla ilgili biraz bilgilendirir misiniz bizleri?
İnşaatımız dediğimiz gibi seksen dokuz yılında inşaata başladık biz. İnşaatımız Mersin, Gülnar, Adana ve buna bağlı olarak Karaman'a dahil olmak üzere Mersin'in buradaki bütün kazalarda dahil olmak üzere yaklaşık yapmış olduğumuz daire sayısı bugüne kadar beş binin üzerinde, beş bin üç yüz falan gibi.
beş bin üç yüz gibi. Evet. Güzel, güçlü bir rakam bu da gerçekten. Peki neden e, Sarı Alioğlu İnşaatı tercih etsinler? Neden sizden daire alsınlar, yazlık alsınlar?
Sarı Alioğlu İnşaatı neden tercih etsinler? Ee, öncelikle güven, itimat. Ee, Bizler şöyle söyleyelim kendimizi tarif edebilmemiz için. E, sezon, e, bizim inşaat sezonumuz sahil kentlerinde e, Eylül ayında başlar, Mayıs ayında biter. Dolayısıyla biz bu sezon içerisinde başlamış olduğumuz inşaatı bitirip e, gelecek olan tatilcilere, yazlıkçılara dairelerini e, bir an önce teslim etmek için gece gündüz çalışan bir firmayız. Ondan dolayı bizleri tercih etmelerini istiyoruz.
Bu şekilde tercih edebilirler. O zaman tabii ki öncelikle güven. Şu anda bulunduğumuz e, çok güzel bir binanızın önünde duruyoruz. Atakent'teyiz. Bununla ilgili biraz bilgilendirir misiniz bizleri? Kaç artı birden başlıyor, kaç metrekare oluşturuyor? Bununla ilgili biraz bilgi verir misiniz?
Ee, öncelikle teşekkür ediyorum binayı beğenmiş olduğunuzdan dolayı. Ee, zaten gelen bütün yazlıkçılar da e, bölgede olmayan bir projeyi kullandığımız için bizleri takdir ediyorlar. Ee, binamızda e, dairelerimiz iki artı bir ve bir artı bir olmak üzere müteşekkil. bir artı birlerimiz e, yetmiş metrekare, iki artı birlerimiz yüz otuz metrekare olmak üzere imar edilmiş durumda.
Peki denize e, ne kadar uzaklıkta? Biraz bunlarla ilgili isterseniz bilgilendirelim.
Efendim şöyle söyleyeyim, ben kendim buradaki bu inşaatı yapmaya başladığım zaman özellikle deniz mesafesini kendim metreyle ölçtüm. Yani sağdan soldan duyma metrajlarla değil. Karşıma çıkan rakam üç yüz metre oldu. Yani denize bizim buradan binamızdan gidiş üç yüz metre. Bizim binamızın kat irtifakı yapılmış durumda. E, tapuları çıkmış vaziyette. İskanı hazır, iskanını e, en son satıştan sonra tamamlayacağız. E, Dolayısıyla krediye de derhal uygun. Yani bugün müracaatınızı yapıyorsunuz. Üç gün sonra falan burada krediyle daire alan arkadaşlarımız oldular. E, bankalardan kredi talepleri üç gün dört günde karşılanıyor.
İsmail Bey, yeni projeleriniz var mı? Yeni faaliyetleriniz var mıdır?
Tabii efendim, e, bundan sonra e, Atakent'te devam eden projemizle beraber aynı zamanda Ayaş çok güzel bir belde. E, Ayaş beldesinde de yaklaşık bir yüz yirmi dairelik e, üç bloklu yüzme havuzlu e, güzel bir sitemiz olacak. Orada da bir artı bir ve iki artı bire yine ağırlık vereceğiz. Yurt içinden talep olursa herhangi bölge bizim için fark etmiyor. Yurt içi veya yurt dışı bütün talepleri karşılayabilecek kapasitedeyiz. Asansör imalat ve montajımızda da talepleri yerine getirebiliriz. Ben sizlere saygılar sunuyorum.